Would love me. I wish that you would love me more.
Dostlarım selamlar, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım da gününüz güzel geçiyordur. Trippie Redd'in yeni bir albümü yayınlandı. Deluxe versiyonu. Travis Barker da üstlenmiş. Travis Barker Blink-182 grubunun davulcusu olarak bilinir. Yani rock tarzında bir albüm. Rap'le rock'ın harmanlanmasıyla birlikte böyle güzel bir albüm ortaya çıkmış. Trippie Redd'in bir önceki albümü Pegasus albümüydü. Ben videosunu da çekmiştim zaten. Videoda abi yılın albümü falan diyorum. Yani yılın albümü olabilmesi için abi onda onluk bir albüm olması lazım. Ama o albümde 7-8 şarkı güzeldi bana göre. Diğer şarkılar öyle çok da özenilmemiş gibi geldi bana. Bu yüzden o anki nasıl gaza geldiysem artık öyle yılın albümü falan demişim ama yılın albümü değil. Böyle de bir deluxe versiyonu yayınlandı. Bakalım nasıl bir albüm olmuş. Ben kısa kısa sizlere dinleteceğim. Telif yeme sıkıntım var. Bu yüzden dezavantajları da oluyor. Zaten ilgi az olduğundan da dolayı hani her türlü dezavantajdayız. Bu yüzden kısa dinleteceğim sizlere. Videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. YouTube algoritmasını zaten biliyorsunuz. Neyse biz zaman kaybetmeden albüme bakalım.
No G, this shit smoking, this shit thrash for real. This that shit that had you choking.
Kankalar ilk şarkıya bakmadan önce 14. şarkı Zillakami Scarlxrd. Yani şu ekibin abi böyle bir ekip yok ya. Muhteşem bir şarkı olacak, onun beklentim fazla. Biz bir şarkılara bakalım, iyi mi olmuş kötü mü olmuş, kendi görüşüme göre bakalım.
Said I'll fill you up with love when you
Black Bear'la Trippie Redd nakaratı üstlenmiş. Abi Trippie Redd'in o çıkışları var ya. Yani kendini abi şarkıda kaptırıyorsun. Muhteşem abi ya. Ya bunu ben playlistime eklerim abi harbiden.
You feel down.
Yani şarkı sözlerine baktım abi. Yani <laughs> inanılmaz bir aşk sıkıntısı yaşıyorlar. Yani o kadar zengin de olsalar, paraları da olsa yine de bir üzüntüleri var. Yani bunu şarkılarda yansıtıyorlar zaten. İkisi gerçekten uyumlu olmuşlar. Yani çok da sırıtmıyorlar. Machine Gun Kelly bakalım nasıl bir iş ortaya çıkarmış, ona bir bakalım.
It's purple in my Chevy up. I'm hurting, this is not.
Şarkıyı biraz daha böyle hafife indirdi. Şarkının modu değişti.
I'm in heaven off this angel dust. It's late and I'm still awake, trying to find help.
Machine Gun Kelly abimizi de üzmüşler yani o kadar üzülüyor ki gözlerinin altında halkalar oluşmuş. Koyu bir halkalar oluşmuş. İşte canı acıyor. İşte bu yani yeterli değil yani ben bunu düzeltemiyorum. Karanlık bir yerdeyim. Burada ben kısa dinlettim çünkü telif yememek için arkadaşlar tekrardan bir söyleyeyim dedim. Üçü bence çok uyumlu olmuşlar. Ya ben bu şarkıyı dinlerim. Yani böyle kafa dağıtmalık güzel bir şarkı olmuş. Ben böyle rock çok sevmem ama böyle harmanlandığında güzel işler ortaya çıkabiliyor. Tam da zevkime hitap etmiş. İkinci şarkıya bakalım nasıl bir iş ortaya çıkmış. Bu galiba solo bir şarkı. Bu arkadaki işte Travis Barker üstlenmiş. Söyledim zaten videonun başında.
Yani şarkının zaten başından da anlıyoruz. Sensiz delireceğim diyor yani. Sen olmasan ben kafayı yerim yani. Oğlum sen Masaka der ya, oğlum sen kafayı mı yedin? Aynen öyle bir durum var. Şimdi böyle şakaya vurduk ama yani adamlar <laughs> ciddi ciddi yazıyorlar. Oo, <laughs> abi bu nedir ya? Kafandaki abi tüm stresi alıp götürüyor abi. Böyle bir şey olamaz ya. Şarkıya inanılmaz vibe vermiş. Çok iyi yansıtmış şarkıya kendi enerjisini. İşte biz üçüncü şarkı hemen geçelim. Swimming şarkısı. Adamların girişi bile güzel arkadaşlar. Ben daha ne diyeyim. Sadece yüzmeye devam et diyor. Ben uzaktan yüzüyorum. Buradan uzaklaşıyoruz falan filanlar. Böyle nakarat böyle başlamış.
I ain't worried about where I can't go.
Şöyle bir tavsiyede bulunmuş. Bilmiyorum güzel bir tavsiye mi ama bilmem ne içmek, smoking demiş. Şimdi onu Türkçe'ye söylemeyeyim. Yani ne alaka, söyleyebilirim de ne bileyim söylemek istedim. Acıyı gidermeye çalışır diyor. Hani bazı rapçiler uyuşturucu kullanırlar, böyle derler ki acıyı hafifletir falan filan da. Abi sağlığa zararlı yani. Pek de tavsiyelere uymayın, ben bunu söyleyeyim dedim size.
If I keep on thinking these things, if I keep on.
Bir önceki şarkıyla çok farkı yok gibi. Güzel şarkı ama yani güzel şarkı dersin ama mesela bir şarkıyı sürekli dinler misin bilmiyorum. Mesela ben bunu 5 sene sonra dinler miyim veya 5 ay sonra dinler miyim, orası tartışılır.
She's such a freaky girl. She puts me in the craziest mood.
Abi çok iyi söylüyor ya. Dinlerken aynen bunu hissediyorsun. Girl yani çok acayip, yani çılgın bir kız. Beni acayip böyle ruh hallerine sokuyor. Yani inanılmaz hissettiriyor falan diyor.
Freaky girl.
Bende mi oluyor bilmiyorum ama böyle çıkışlar benim çok hoşuma gidiyor yani. Başka insanları böyle rahatsız eder ama beni yani bayağı moda sokuyor yani, ben bunu diyebilirim. Evet, bunun Türkçe şekilde <laughs> yani veya bir akrabanızın yanında bir dinleseniz herhalde bilmiyorum. Sıkıntı yaratır mı? <laughs> Sözler falan filan. Bu aklıma şey geldi ya. O Selena Gomez miydi? Abi pop kültüründe mi biliyorsun falan filan. Bir şarkısı vardı, ismini hatırlamıyorum. Çok böyle hoş olmayan sözler vardı. Burada da aynı sözler var. Ama sizlere söyleyebileceğim sözler şunlar. İşte çok duygusuz, acayip bir kızsın diyor yani. Hiç duygunu göstermiyorsun. Hani bu rapçilerin zaten sık yaşadığı bir sıkıntı. Böyle duygusunu göstermiyor işte ama onu seviyorum yani, bunu inkar edemem diyor. Böyle sözler. Oo. Abi ne yaptın sen ya? Oğlum sen ne yaptın? Chat ne yaptın? Ay şey, onu demeyecektim. Rayman ne yaptın? <laughs> Hemen durdurdum abi, telif yemeyelim. Bir yandan da böyle açıklamaya çalışıyorum. Oo. Bir kardeşimiz diyor ki bana yapmak istediğin veya gitmek istediğin yerleri söyle. Hani bir Alone'a bakarım diyor. Arkadaki vokaller de güzel yani, bunu da es geçemeyiz. Benim olamayacak kadar güzelsin demişti kanka, Trippie Redd'sin yani, daha ne olsun. Bana yapmak istediğin, gitmek istediğin yerleri söyle. Son zamanlarda bayağı çıldırmışsın diyor. Beğendim bunu. Türünün tek örneğisin falanlar filanlar, böyle romantikler yapıyor. Böyle gidiyor herhalde ya. Aynen böyle de gidişi var. Bunu çok beğenmedim ya. Bilmiyorum. Yani 4'te 4'lük bir şarkı olmamış. Yani Trippie Redd'in tek kısmı güzel olabilir ama diğer arkadaşın okuduğu verse falan filanlar beni çok şey yapmadı. Biz diğer şarkıya bakalım. Güzel abi, böyle çıkışları güzel ama bir kısmı yoruyor ama hangi kısmını ben onu çok anlamış değilim. Ben bunu sürekli dinlemem lazım ki hani en kötü bir sağlam bir yorum yapabileyim. İhtiyacın olduğunu söylemelisin. Sonsuza kadar sürecek aşkımız. Sonsuza kadar dayanacağız demiş de. Salla da salla. Hangisi tutarsa. Öyle bir şey olmayacak kardeşim. Boşuna <laughs> hani ümitlenme. <laughs> Bunu yapmayacağını biliyorum falanlar filanlar. Beni bekletmeyeceğini biliyorum. Aa, çok beklersin kardeşim, kusura bakma da. Öyle bir yorumladık da ilk defa beni izleyen diyecek ki ya sen kimsin ya? Sen kimsin falan yazacak yorumlara. Evet. Altyapıdan anlıyorsun kanka zaten. Machine Gun Kelly yani sürekli dinlediysen abi. Çok fanı değilim bu arada. Denk geldim kadarıyla. Anlarsın yani direkt.
Left me in the cold.
Beni soğukta bıraktın.
I was waiting to see what you said.
Bu tarz şarkılar hoşuma gider ya. Çünkü bir önceki şarkılarda öyle bir vuruyorlar falan filan, altyapıda, arka planda, beat'te falan filan. Ama bu şarkı böyle rahatlatıyor, güzel. Bu tarz şarkılar yani benim hoşuma gidiyor.
I regret. I wish I could incinerate.
Ya pişman olduğum bazı şeyler var diyor. Keşke bunları yakabilseydim, ortadan silebilseydim.
Full of lies, and then you damn die.
Bir yandan da sözlere bakıyorum. Hayat yalanlarla dolu, dolu konuşamadım. <laughs> Hayat yalanlarla dolu, sonra da ölüp gidiyorsun diyor.
Those lies you should never buy.
Machine Gun Kelly de gayet sesi güzel olan bir arkadaş. O da aynı şekilde güzel sözler söylemiş. İşte hayat asla satın almaman gereken yalanları satar sözü. Hemen bunu story'me atayım, havalı olsun.
Deniz sesleri giriyor, yani su sesleri giriyor. Bu arada şarkının ismi de bir tane köpek balığının ismi. Ben de bir aratayım dedim de beyaz bir köpek balıkmış. Bir şarkısında da yüzüyorum yüzüyorum falan diyordu ya. Herhalde kendini köpek balığı olarak görüyor. Bunun derin bir anlamı olabilir, bilmiyorum. Kendini niye öyle görüyor? Bilmiyorum, anlamına bakmak lazım. Şimdi konudan çıkmak istemiyoruz. Devam edelim bakalım. Ben kaçma diyor işte, deniyorum. Sana aşkımı vermeye çalışıyorum. Hani güven kazanmaya çalışıyorum ama benden uzaklaşmaya çalışıyorsun. İşte beni oyalıyorsun. Hani o anlamlar, hani şarkının böyle tüm şarkıları dinlediğimizde, bütünleştirdiğimizde böyle anlamlar çıkıyor. Böyle şarkı. Şimdi ben şöyle bir şey düşündüm. Diğer şarkıları ben video dışında dinleyeceğim. Çünkü video çok uzasın istemiyorum. Bilmiyorum, belki sıkılırsınız diye ben böyle bir düşünceye vardım. Son olarak Scarlxrd Zillakami şarkısıyla birlikte bir albüm hakkında da en sonunda bir genel görüşümü belirtirim. Böyle bir kapanış yapalım arkadaşlar. Zaten yeterli olmuştur yani, bu kadar şarkı dinledik. Maksat video öyle çok da uzun olmasın, sizleri sıkmayayım diye böyle bir şey düşündüm. Siz yorumlara kısmına yazın buraya kadar izlediyseniz. Oo. <laughs> Abi. <laughs> Şarkı hissediyorsunuz bakın, anlıyorsunuz şarkının ne kadar farklı olacağını. Lord'la Trippie Redd nakaratı üstlenmiş, öyle yazıyor devamında. Oo. Ay. Bunu direkt alıyorum abi. 40 saniye dinledik, umurumda değil. Direkt ben bunu çalma listesi bekledim. Yani inanılmaz abi. Dediğin gibi Scarlxrd harbi psikopatsın, inanıyoruz yani. Nakarat güzel girmiş, üçlü çok yakışmış diyeceğim de Zillakami'ye henüz gelmedik ama beklentim büyük. Şimdi Zillakami de bu arada eski 6 9 ile birlikte bir gruptan arkadaşıydı. Tartışmalar oldu, ayrılmalar oldu. Hani 6 9'ı da yazarlığını yapmıştır. Büyük katkısı da bulunmuştur Zillakami'nin. Hani Türkiye'de bilen öyle çok insan yok. Mutlaka dinleyin arkadaş. Şimdi de verse'ü gelecek.
Switchblade and nigga really wanna chow, okay?
Hey!
I'm fed up with the bullshit kid, that's one for God.
Bak bu arkadaşın da tarzı farklı bak. Okuma tarzı çok farklı. Böyle çok güzel bir okuma tarzı var. Baya bence iyi.
Run from me, my hand on chopper, I might swing my headshot.
Spora giderken mutlaka dinleyin. Gaza gelmemek imkansız. Albümdeki bence en iyi şarkı bu hocam. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Benim bu. Yani bunu diyebilirim. Şarkılar zaten bir önceki albümden veya single olarak çıkardığı şarkılar bulunmakta. 40 şarkı yazıyor ama dediğim gibi öyle. Bence güzeldi ya harbiden. Yılın albümü diyemeyiz ama Trippie Redd'in farklı tarzlarda denemesi bence güzel bir farklılık olmuş. En azından yeni şeyler deniyor yani, bunu anlamış olduk. Benim görüşlerim bunlardı. Umarım sizlere yararı olmuştur. Bilmiyorum bu video kaç beğeni alacak, kaç izlenecek. Öyle çok da büyük beklentim yok. Çünkü ülkede çok öyle ilgi çekmiyor bu tarz rapçiler. Yani dediğim gibi öyle yani. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İyi bakın ve bay bay.